Helldivers ikinin Xbox'a gelmeyeceği kesinleşti. Riot Games gizemli bir M M O F P S projesi üzerinde çalışıyor. Wolverine oyunundaki geliştirme ekibinde büyük ayrılıklar. Sony, Concord'un stüdyosu olan Firewalk şirketini kapatma kararı aldı. Selamlar herkese, haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde diğer bölümler gibi çok yoğun ama iddialarımız tabii ki de çok güçlü yerden gelen iddialar. Riot Games'in yeni oyunu, Helldivers ikinin Xbox konsolu ve Firewalk'ın kapatılması. Bunlar önemli konular. Bu video içerisinde ele almak istediğim konular aynı zamanda. Hemen hızlı bir şekilde içeriye de geçelim ama detaylara geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi Helldivers ikinin Xbox konsollara gelmeyeceğiyle alakalı haberde başlayalım. Evet, geçmişte Xbox Era'nın ortaya attığı bir iddiaya göre Xbox ve PlayStation Helldivers iki Xbox portu üzerinde çalışıyordu. Ancak yeni gelen bilgilere göre oyunun Xbox konsollarına çıkışının olmayacağı söyleniyor. Bu oyun Sony tarafından konsola ve bilgisayara özel olarak tutulmak isteniyor adlı da bir spekülasyonu da doğurmuş durumda. Xbox kendi oyunlarını, hatta yeni çıkmamış oyunlarını bile birkaç ay içerisinde PlayStation'a getirirken PlayStation geçen senelerde çıkmış oyunlarını bile Xbox konsollarına getirmiyor. Kaldı ki Black Myth Wukong gibi oyunların bile o konsola gelmesini engellemek için firmalara para önerir durumda. Yani PlayStation Xbox'ın batması için her şeyi yapıyor. Batmaz tabii ki de Game Pass olduğu için arkalarında ve Microsoft olduğu için yine de PlayStation olabilecek en büyük zararı almasını sağlıyor. Xbox'ın Helldivers iki ile alakalı ve Xbox konsolu ile alakalı bilgilerimiz bunlar. Şimdi Riot Games'in Destiny iki tarzındaki yeni gizemli M M O F P S projesi olan Project T'ye geçelim. Denilene göre Riot Games'in uzun süredir üstüne çalıştığı bir oyun var. M M O F P S türünde ve ismini Project T. Bu oyun hakkında yakın zamanda büyük sızıntılar olmuş durumda. İş ilanı sızdırıldı ve hızla kaldırıldı. Sızdırılan bilgiler içerisinde yayınlanmamış bir R G ürünü ortaya çıkmış durumda. Görsel ekrana veriyorum ve ekstra da bu oyun içerisinde sezonlar olacakmış, kişisel alan ilerlemesi olacakmış ve Destiny iki benzeri büyük bir dünyaya adım atacakmışız bu oyun içerisinde. Riot Games'in Destiny gibi F P S M M O devriyle rekabet etmeye hazırlandığı da gelen diğer bir bilgi olmuş durumda. Riot Games'in çağımızın Blizzard'ı olmaya çalıştığını sürekli her fırsatta söylüyorum. Çünkü tek bir alanda durmuyorlar. Yani LoL'ü çıkardıkları zaman tek MOBA'da durmadılar. Sonra F P S türünde Valorant yayınladılar. Valorant'tan sonra kart oyunları vardı. Legends of Runeterra. Yani sinematikleriyle olsun, evrenleriyle olsun, oyunlarıyla olsun Riot Games ilerleyen yıllarda her türlü yerde kendi ismini duyurmaya çalışacak gibi gözüküyor. Özellikle bedava oynanan oyunlar içerisinde kendisinin olmasını istiyor. Zaten Tencent da bu konuyla alakalı Riot Games'e çok fazla para vermiş durumda. Hatta geçen aylarda gelen diğer bir bilgi de Riot Games'in üstünde çalışması için Tencent'ın belli miktar para verdiği konusunda. Peki neden? Deadlock adlı bir oyun çıkmıştı. Valve'nin yaptığı. Tabi tam olarak çıkmadı ama beta'daydı bu oyun. Denilene göre Tencent belli miktar para vermiş Riot Games'e, bu oyunun benzeri bir oyun yap, ikisi beraber çatışsınlar. Yani bizim oyunumuz tabii ki daha iyi olsun, gelir elde edelim buradan demişler ama tabii ki de Riot Games'in bu tip şeylerde her zaman adının olması ve her türlü bedava oyunlarda, paralı oyunlarda bir oyun üretmeye çalışması takdire şayan bence. Riot Games'in çabalarını ben bayağı bir beğeniyorum, kutluyorum da aynı zamanda. Haberimizi bitirelim burada. Şimdi PlayStation ve Wolverine oyunuyla alakalı yeni önemli bilgiler vereceğim size. Çünkü Wolverine'in yaratıcı yönetmeni olan Brian Horton Insomniac'taki görevinden ayrılarak Perfect Dark üzerine çalışmak için The Initiative'e katılmış durumda. Horton Insomniac içerisinde önemli bir figürdü. Peki ondan boşalan yönetmenlik koltuğunu kim alacak? Ratchet and Clank'i yöneten ekip şimdilik Wolverine'in yönetimini üstlenmiş durumda ve Brian Horton'un Insomniac'tan ayrılması burada büyük bir soru işareti yarattı. Genelde bu tip projelerin ortasında, sonunda ya da işte başında bir yönetmen değişikliği olması önemlidir. Çünkü her şeyi bu adam tasarlamış durumda. Oyundaki kombatı da olsun, işte seslendirmeleri de olsun, farklı şekilde de olsun kendisinin aklından çıkmış durumda. Eğer bu tip bir görevden alınma ya da herhangi bir şekilde saygısızlık yoksa işten ayrılması Wolverine oyunuyla alakalı bazı şeyleri bizi değiştirebilir. Geçen sene de bu konuyla alakalı çok büyük sızıntılar olmuştu ve sızıntılardan sonra Insomniac sessizliğini korumuştu. Hatta Spider-Man'in D L C'lerini iptal edildiği konuşuluyor bu sızıntılardan sonra. Tabii ki de resmi bilgiler değiller bunlar. Geçen sene gelen bilgiler de bu şekildeydi. Şimdi de Concord bilgileriyle geçelim. Yani Concord bilgileri şu açıdan çok önemli çünkü Concord kapatıldı. Evet, Firewalk Concord yapan şirket kapatılmış durumda. Sony tarafından geçen senelerde satın alınmıştı ve bedava bir online oyun üzerine çalışıyorlardı. Sonrasında bu fikir değiştirilerek ve Sony'den elde ettikleri gelir kullanılarak bedava değil biraz böyle parayla alabileceğiniz Overwatch tarzında bir oyun üzerinde çalışmaya başlamışlardı. Zaten Sony gibi büyük çaplı firmaların neden böyle online oyunlarda sürekli ısrar ettiğini size birazdan açıklayacağım. Denilene göre Sony Firewalk'a, yani Concord yapması için iki yüz milyon dolara yakın bir para verdi. iki yüz milyon dolar sadece oyun üzerinde harcandı. Bu yakınlıkta bir oyuna harcanan para en son God of War Ragnarok'ta olmuştu ki Ragnarok'ta bayağı bir gelir elde edilmiş. Yani aradaki farkı ve Sony'nin bu konuyla alakalı ne kadar umudunun olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Peki bu kadar miktar para yatırıldı, sonuç alınamadı. Hala neden büyük çaplı firmalar bu tip online oyunlar üzerine çalışmaya devam ediyor? İlerleyen zamanlarda mesela Horizon Online gibi yeni oyunlar gelecek ve Sony Concord faciasından sonra hala önüne bakmaya karar vermiş durumda burada. Nedeni ise şu aslında. Bunu örneklerle açıklamak gerekiyor ve Ubisoft'a geri dönmek gerekiyor burada. Sizlere birkaç tane oyundan ve seriden örnek vereceğim. Şimdi Ubisoft'un son on yılda Assassin's Creed serisinden elde ettiği gelir dört milyar dolar. Ama online bir oyun olan Rainbow Six Siege'den on yılda elde ettiği gelir, bakın söylüyorum, üç buçuk milyar dolar. Bakın tek bir oyun sadece, bir online oyun bu arada. Sonrasında üçüncü sırada ise Far Cry geliyor. O da iki milyar dolar. Assassin's Creed serisinde son on yılda yedi tane oyun çıktı. yedi tane oyun için farklı farklı miktar para harcandı. Rainbow Six Siege sadece bir tane oyun ve güncelleme geliyor ara sıra. İşte operatör geliyor, işte farklı şekilde kaplama geliyor, harita geliyor tarzında düşünebilirsiniz bunu oynamadıysanız. üç buçuk milyar dolar nerede tek oyun üzerinden, bir de yedi tane oyundan. Bunların üç tanesi açık dünyalı oyunlar bu arada. Çok büyük haritaları var. Ne kadar zaman ve para harcanmıştır siz düşünün. Bundan dolayı eğer bir tane online oyun tutarsa Sony gibi büyük çaplı firmaların yaptığı bunun üzerine gidebilirler ve uzun süreli desteklerle beş yıldır on yıldır tarzında muazzam derecede gelir elde edebilirler. Yeni bir God of War yapmaktansa online bir oyun yapıp bunun tutmasını bekliyorlar. Burada atıyorum iki yüz milyon dolar harcandı Concord için. Concord tutmadı, Horizon Online tutmadı. X adlı bir proje iki sene sonra çıktı ve beş milyar gelir elde etti. Burada elde edilen zararı bile karşılamış durumda. Bu kadar büyük bir market var burada, onu söylemek gerekiyor. Bundan dolayı Sony gibi büyük çaplı firmalar bu tip oyunlar üzerinde çalışmaya devam edecek ve gelir elde etmeye çalışacak. Bu era ne zaman biter bilemiyorum ama tabii ki de şu anlık Sony'nin çalıştığı şeyleri sizlere söylemiş oldum. Kapatma haberleri bununla sınırlı değil bu arada. Mobil oyun yapan Neon Koi adlı bir ekibi de kapattı PlayStation yakın zaman içerisinde ve şirket umut verici projeleriyle öne çıkıyordu. PlayStation sanki son zamanlarda satın alıyor, alıyor, sonrasında ise işler tutmayınca hem işten kovuyor hem de şirketi kapatma kararı alıyor. Yani evet, haftalık oyun bülteni içerisinde verebileceğim konular bunlardı. Özellikle Sony konusunu uzun süredir konuşmak istiyorum sizlere. Çünkü neden online oyunların yapıldığı ile alakalı bir soru işareti dolaşmış durumda sosyal medya üzerinde ve neden büyük çaplı firmaların sürekli bunu denediği ile alakalı umarım açıklaması temiz ve sade olmuştur, anlaşılmıştır. Haftalık oyun bülteninin sonuna geldik ama en son haftalık oyun bülteninde bir gelenek olarak yeni bir gelenek başlatmak istiyorum. Bu hafta içerisinde göreceğimiz videolar ya da işte kanal içerisine gelecek yeni içerikler ve hangi oyunları oynadığımı söylemek istiyorum size. Eğer böyle büyük çaplı oyunlar oynuyorsam ve videosunu yapacaksam bu tip haberlerin sonlarında böyle sizlere söylemek isterim. Şimdi Dragon Age The Veilguard'ı oynuyorum. Oyunu on saate yakın süre bir oynadım. İncelemesini yapmayı planlıyorum Dragon Age'in ilerleyen haftalarda. Oyunu tabii bitirebilirsem şu an güzel gidiyor. Ve ekstra da şunu söylemek istiyorum. Arcane geliyor. İzleyeceğim bir dizi. Arcane ikinci sezon yakın zaman içerisinde geliyor. Bence muazzam bir yapım. İzlemeyi unutmayın. İzleyeceğim ve oynadığım yapımlar bunlar da aslında. E bu hafta içerisinde ekstra da bir tane podcast tarzında bir video bekleyebilirsiniz. Yine görüşlerimi sizlere aktardığım ve sizlerin görüşünü merak ettiğim. Evet, bu da videonun sonuydu. Benim düşüncelerim ve yapmayı planladığım şeyler bu haftalık bunlardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Haftalık oyun bülteninin sonuna geldik. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.